Eşime para vermiyorum, günah mı demiş.
Kardeşim ve alel mevludi lehu rizkuhunne ve kisvetuhunne bil maruf. Maruf meşru yolla, örfe göre çocuğun babasının, karının kocasının yedirmesi, içirmesi, giydirmesi, meskenini temin etmesi borcudur, hakkıdır diyor Kur'an. Bakara suresi. Para vermiyorsun ama yemeğini temin ediyorsan, içmeğini temin ediyorsan, giysisini temin ediyorsan, doğalgaz, kirada üşütmüyorsan, dondurmuyorsan, susuz kaldırmıyorsan, yani ihtiyaçlarını görüyorsan ayrıyetten para vermek farz değil, vacip değil. Ama örfte para vermek, harçlık vermek var. Sen örfe göre iş yapmazsan sıkıntı çıkar evde. Sıkıntı çıkar ama günah mı meselesine gelince
Tabii sorudan böyle bir sıkıntısı yok gibi de
sıkıntısı yok ki herhalde şey, ağalardan yani.
herhalde.
Aşiret reislerinden olabilir. <laughs> Ben günah demiyorum. Yediriyorsan, içiriyorsan, bakıyorsan günahın kalmaz. Ama örfe de uymak lazım. Yani harçlık falan bir şeyler vermek lazım. Sonra o da kocamdır nasıl olsa cebinden aşırmaya kalkmasın yani. İnsanı da günaha sokmamak lazım.
Evet.
Ama eğer geçimini, maişetini, şusunu busunu vermiyorsa o zaman günahtır. Eksik ediyorsa zaruri ihtiyaçlarını günahtır.
Evet.
Mesken temini, giyim, yiyecek. Bu gibi şeyler. Ama ben şu ayakkabıyı beğendim, şu elbiseyi beğendim, şunu beğendim, bunu beğendim. Adam onlara mecbur değil. Yani zaruret dışlarında vermese günah değil.
Evet. Evet.
Ama mürüvvette değil. Mürüvvetli adam para varken verir.